Herkese merhaba, ben Elif Naz. Her zaman kanalımı takip eden biriyseniz iki ay sonra hoş geldiniz. Ama ilk defa geliyorsanız merhaba. <laughs> Şu an saat gece on iki ve ben ne yapacağım? Oturup eşyalarımı toparlayacağım sahura kadar. Harika bir aktivite değil mi? Evden yeni geldim. Bir saat falan oluyor yani. Doğru düzgün bir buçuk saat hadi zorlasanız. Ben dedim ki neden odanı düzenlemiyorsun Elif Naz? Ve sizinle oturup odamı düzenleyeceğiz. İlk olarak şunu demek istiyorum. Bu bayağı karma karışık bir video olacak fakat nasıl geri dönmeliyim bilemediğim için dedim ki neden onu toparlamıyoruz beraber. Şimdi bakın, burada eşya var, burada bavul var, burada eşya var, burada eşya var. Harika. Bunların hepsini üç saatte falan yerleştireceğiz bir şekilde. Nasıl yapacağım bilmiyorum ama yapacağız. Harika. Ben ilk olarak poşetleri boşaltmak istiyorum. Ortadan kalksınlar diye. Um, en son bavulları yerleştireceğiz. Ya da bavulları yarın da halledebilirim bilmiyorum ama şu an poşetleri boşaltmak istiyorum. Bir sürü askı. Bunlar ayakkabılarımı niye çıkardım bilmiyorum bile. Bakın bakın bakın. Ben, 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 ben bugün Azak'tan bunu aldım. Bu aşırı güzel. Şu an çok buruşuk ve hiçbir şey belli olmuyor ama bunu aldım böyle ve bunu siyahını aldım ve çok güzeller. İkisi de çok güzel durdular. Umarım bir gün görmek size nasip olur. <laughs> Bu da siyahı. Şimdi yıkanmayacak olan, hayır. Bunları da yıkatmam lazım. Ben kıyafetleri yatağın üstüne atacağım. Nevresim, battaniye, yorgan hepsini odamın öbür köşesine atacağım ve <sighs> merhaba. Çok kötü gözüküyormuş aynadan arkam. Ben öyle düşündüm. Bakın böyle bir oje aldım. Um, dört yüz seksen dokuz Hatsan diye. Hatsan. Şöyle. Ben turuncu rengi ojelere bayılmaya başladım son bir süredir. Ve um, indirim vardı Watsons'ta. Biz de anneme dedik ki neden oje almıyoruz? Almıyoruz. Annem de gidip böyle hologramlı bir şey aldı. Onu da göstereyim hatta, bekleyin. Yemin ediyorum size bu videoda sesim duyulursa şükredeceğim. <laughs> Bu da Froli P L dört yüz elli dokuz. Ay çok yağlı. Niye bilmiyorum. Böyle hologramlı bir oje. Çok güzel. Bu da niye her bir bu kadar yağlı?
Umarım şam şampuan dökülmüş. Bunu da göstereceğim. Bu ayak maskesinden aldım. Hazır iki hafta evdeyim diye. Daha önce bunu geçen sene yapmıştım bir kere. Bu sene de yapayım dedim. Nasıl dışarı çıktığımda halledeceğim bunu bilmiyorum ama bir şekilde halledeceğiz. Böyle içinde iki tane sıvı falan var. Böyle. İlla görmüşsünüzdür uygulayanları. Karantinada çok meşhurdu. Ben de dedim ki hani neden almıyorsun bir kere daha? Bebek poposu gibi ayakların olabilir. O yüzden aldım. elli liraya getirdim. Daha çok askı. Niye bu kadar çok askın var diye sorarsanız her şeyi askıya asıyorum dolapta. Sığdırabilmek için. Bakın böyle bir şampuan aldım. Diyor ki düzleştirici falan. Saçlarımı şu an bukleli kullanıyorum bir süredir. Düzleştirmek çok zor geldiği için ama deneyeceğiz. Umarım, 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 umarım düzleştirir böyle. John Freda Freeze Ease diyor. Böyle. Her zaman ben böyle eşyalara odaklanmıydım. Hayır. Çok güzel bir pantalon aldım. Aa, bakın şimdi. Rengi böyle. Çok belli olmuyor ama bütün olayı bacakları. Bakın böyle burası bağlamalı. Çıkmış mı? Ne olmuş buna lan? Bilmiyorum. Sonra böyle böyle buralar açık aslında. Biri çıkmış, düşmüş. Oxo'dan aldım ve gerçekten çok güzel yani. Mankenin üzerindeki hali vardı. Şuraya koyarım hani orası nasıl duruyor anlayın diye. Çok güzel. Bunu da yatağın üstüne atayım şimdilik. Bir yıkanması ve ütülenmesi lazım bence. Birinci bavul. Şu an gece diye her şey o kadar çok ses çıkarıyor ki. Ben bunu nereye açacağım? Ay. Aha, bu bavulun hepsi çamaşır dolu. Ben bunu niye açtım? Siz ikiniz çamaşır değilsiniz. Tamam. Geri kalan çamaşır mı? Evet. Geri kapıyoruz. Ben iki bavulumun da hepsinin yıkanacağını unuttum.
Şimdi çanta yerleştirmeyi burada yapacağım. Niye diye sorarsanız, çantalarımdaki hiçbir şey kıyafet ya da yatağın üstüne gidecek şeyler değil. Direkt yerlere yerleştirdim. Direkt yerlerine koymam gereken şeyler. Şu an resmen sessiz olmak için uğraşıyorum ve o kadar çok ses çıkıyor ki kafayı yiyeceğim. Tada! Bilgisayar çantam. Bunu yani bununla beraber uyuyabilirim bile, o kadar seviyorum. <laughs> Tam o kadar, o kadar değil. O kadar seversem bozulur, kırılır, hayır. Alnımın üstünde, hayır. Bir saniye. Başımın üstünde gezdiririm bunu. Teşekkürler. Bir on iki damlam. Biraz daha fazla yıkamaya gidecek kıyafet. Pijamam durabilir. Çünkü bu gece giyeceğim. Nice. Bakın bu çok güzel. Defacto'dan aldım bunu da birkaç gün önce. Hastasıyım ve bu da yıkanacak artık yani. Üç gün falan giydim çünkü başka kıyafetim yoktu. Nice. Eşyalarımı koyacak yer bulamıyorum. Tarak. Bir tane daha tarak. Bakın Bim'den aldığım maske fırçaları. on iki liraya falan aldım. Ekonomik olun azıcık, anlıyor musunuz? Güneş kremi üç kere falan sürdüm. Deodorant en çok kullandığım şey. Bakın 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 bakın. Saçlarımı görüyorsunuz değil mi? Zaten gördünüz. Saç boyam burada. Evet, okulda boyadım saçlarımı. Çünkü neden olmasın ve dökülmesin, her taraf pembe olmasın diye poşette getirdim. Mantıklı olarak içinde bir şeyler daha var, ne var bilmiyorum ve buraya bırakacağım şu an. Çok gerildim. Makyaj çantam. Hiç kullanmadığım H and M çantam. İçinden geçmişim. Saç kremi, makyaj bazı. Sonra böyle, böyle yüz bilmem nesi böyle. Böyle bir şey, böyle böyle gözlüğünüze değil. Böyle böyle yapıyorsunuz. <laughs> Çok saçma. Gözlüğüm buğulandı ve çok güzel kokuyor. <coughs> Az önce günlük Duolingo, Duolingo alıştırmamı yapmadığımı fark ettim ve elmasım kalmadı. Galiba donduramayacağım. <laughs> Harika. Ve yine galiba kamerayı buldum, mükemmel. Şimdi bu çanta bitti. Buradaki dağınıklık ortadan kalksın diye ben bunları yerleştiriyorum. Sonra geri geliyorum. Birazdan. Çok iyi olmadım şu an. Yani açı falan. Gerildim. Tamam.
Nevresimlerimin olduğu yerin önüne bavulumu koydum. Şimdi orayı ayarlayacağım ve yerleştireceğiz eşyalarımı. Hayır, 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 yatağımı yapacağız. Bu lila olan yastık kılıflarımla bu mor çiçekli yorgan şeyini kullanacağım. Çarşafım aynı kalacak beyaz çünkü başka çarşaf bulamadım. Keşke lila çarşafım olsaydı. Ama yok. İdare edeceğiz. Şimdi stresli kısma geldik bence. Bunu çıkarmak. Bence çıkarmak takmaktan daha zor. Başlayalım. Şimdi kendimle alakalı komik bir bilgi. Ben buruşuk çarşaftan nefret ederim. Hatta üstünde uyuyamam bile, böyle rahatsız ediyor böyle buruşuk olması. Bu yüzden bunu mum gibi yapana kadar, bunu aşırı dümdüz yapana kadar çekiştirmeye devam edeceğim. Yoruldum. Ben bittim. Çok yoruldum. Aşırı yoruldum. Şimdi saat bir falan. Ben biraz daha buraları toparlayacağım video dışı. Ardından ne yapacağız? Ardından sahur yapacağım ben. iki buçuk üç arası kendim bir şeyler hazırlamaya çalışacağım. Zaten bir saat falan kaldı. O zaman sahurda görüşürüz. Ben biraz toparlayayım buraları. Çok karıştı. Omlet yapacağım kendime sahur için. Malzemelerim iki yumurta ve sosis. Bir de tava. En önemlisi tava. Çok bir şey anlatacağım. Hazır mısınız? Omlet yapacağımı unutup yumurtaları tavaya kırdım ve şu an çok saçma bir yemek oldu bu ama bilmiyorum ne oldu. Göstereyim nasıl bir şey olduğunu size. O kadar saçma bir şey oldu ki. Bilmiyorum nasıl böyle bir salaklık yaptım. Umarım tadı kötü olmamıştır. Aa, saat dört küsür oldu ve şimdi ben yatacağım. Ama e, Son anda verdiğim kararla videoyu bitirmek dedim ki neden bir gün geçirmiyoruz ki, hani oruç tutarken falan biraz um, uyumamı izleyin. <laughs> Şaka bir yana. Hazır kırk yılın başı video çekiyorum. Neden uzatayım? Demedim, neden uzatmayayım dedim. Çünkü baktım ve dedim ki hani öbür videoları editlediğim zaman kısacık bir şey olacak ve iki aydır video yapmıyorsun Elif Naz. Bu yüzden bütün gün sizlerleyim. Yarın gece on ikiye kadar yirmi dört saat, hani benimle beraber yirmi dört saat geçirin falan çaktınız. Öyle yani. İyi geceler. Ama sizin için videoya devam. Günaydın. <laughs> Bu kadar canlı bir giriş yapmamı beklemiyordunuz değil mi? Sabah, bir saniye. <laughs> dört, dört buçuk arası uyudum. Sonra sekiz gibi uyandım. Harika bir uyku çektim. Anlamışsınızdır. Sonra kalktım, banyo yaptım. Ve şu an saat sekiz kırk. Bakın, bakın. Bir saniye. Google'ın harika uygulaması sayesinde bakın ne diyor. Good morning Elif diyor. İşte yarın ölecekmiş gibi yaşa falan bir şeyler. Bir şeyler diyor işte, saati göstermek için aslında çekiyorum bunu ama olsun. Şu an ayılacağım. Ben yapmış olmam ayıldığım anlamına gelmiyor. Bu yüzden ee, biraz müzik dinleyeceğim. Ama böyle gümbür gümbür alanlarda. Ondan sonra ders çalışacağım. Çünkü ödevlerim var ve ödevlerim var yani, anlıyor musunuz? Neyse böyle işte. Ee, o zaman yapayım ben bir şeyler, değil mi? Merhaba. Aa, <laughs> saat şu an ikiye on bir geçiyor. Ben odamdaki deterjan kokusundan sağlıklı bir şekilde kalamıyorum. Açlık ve çok fazla da olmayan uyku başıma ağrı yapmaya başladı. Ne yapacağım bilmiyorum. Sa- sahura değil, iftara kadar uyusam olmaz yani. O saate kadar uyunmaz falan. Ciddi manada ne yapacağım bilmiyorum. Göreceğiz. Merhaba. Şu an iftara neredeyse yarım saat kaldı. Ben bayağı yattım falan böyle. Ne yaptım? Film izledim. Aa, başka bir şey yapmadım yani. Yattım bir tık. <laughs> Bir tık yattım. Ama ders çalıştım. Dinlendim. Film izledim. Bence başarılı bir gündü yani. Öyle. Şimdi saati gelecek ve birazdan yemek yiyeceğim. Onu bekliyorum şu an oturup yani. Merhaba. Şu an gece saat on bire yaklaştı ve ben dedim ki hani Ee, bütün gün yatıp durduğum <laughs> için pek fazla çekecek bir şey yoktu. Burada çok parlak şu an suratım. Bu yüzden kamerayı bir tık çevirmek istiyorum. Ben de böyle kayacağım olabildiğince. Bu uzun süre sonra çektiğim ilk video olduğu için bence böyle olmasına bir tık anlayış göstermelisiniz. Daha iyi videolara gelmeye çalışacağıma söz veriyorum. Özellikle e, ilerleyen günlerde e, harika planlarım var. <laughs> Gerçekten bu sefer harika planlarım var. Başarabilirsem çok iyi olacak. Ee, bilmiyorum başka ne demeliyim. Pek eğlenceli bir video olmadığını varsayıyorum. Ama hani biraz şu an amacım şey, video ne kadar tutacak, kanal ne kadar floplamış falan onu görmek istiyorum. Bu yüzden bu videoyu aslında çekmiş gibi bir şey oldum. Bundan sonra daha iyi içeriklerle geleceğim. Daha çok, e, <laughs> daha çok aktif olmaya çalışacağım. Umarım olurum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. E, beğenmişseniz ne mutlu bana gerçekten. Videoyu beğendiyseniz çok iyi. Çok çok iyi. <laughs> Tabii ki de eğer gerçekten videoyu beğendiyseniz like butonuna basmayı unutmayın. Ayrıca e, kanalım hiç büyümüyor. Çünkü video atmıyorum. <laughs> Abone de olursanız sevinirim. E, kanalı insanlara duyurursanız da sevinirim. Nasıl olursa olsun, gerekirse dalga geçmek, gerekirse övmek için kanalı duyurursanız çok mutlu olurum. <laughs> Çok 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 mutlu olurum. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye.